Kalem severler, Marka Kalem'den merhaba. Bu videomuzda Moonman markasının N3 mavi çizgili dolma kalemini tanıtacağım. Gold renginde Moonman yazılı siyah metal bir kutuda kalem severlere sunuluyor. Oldukça şık bir kutu. Kutumuzu açalım. Mavi renk tonunun ağır bastığı krem rengi, koyu derin lacivert ve kahverengili renk geçişleriyle sade bir tasarım ama oldukça gösterişli. Kullanılan gold clips krem geçişli ve mavi gövdeyle gerçekten de oldukça uyum sağlamış. Kalemin genel ölçülerine geldiğimizde kapak kapalı uzunluğu 137 milim, gövde uzunluğu 125 milim olup 21 gram ağırlığa sahip. Vidalı kapak sistemi kullanılıyor. Şu şekilde kalemimizi açıyoruz. Kavrama bölümü de gövde ve kapak deseniyle aynı devam ettirilmiş ve vidalanan gövdedeki yüzük de gold renginde kullanılarak bütünlük, tasarımdaki bütünlük devam ettirilmiş. Fine altın kaplama bir uç kullanılıyor. Moonman uçları genellikle oldukça ince yazıyor. İnce yazısı küçük olanların çok tercih ettiği bir marka aslında. Extra fine uçları da var. Uzun yazılarda hem yazıyı daha güzel gösteriyor. Görsel olarak güzel bir hava katıyor yazıya aslında. Küçük yazanlar için. Kalemimiz hem universal kartuş hem de içinde pistonu ile birlikte geliyor. Universal kartuş da kullanabiliyoruz aynı zamanda. Şöyle hatta pistonumuzun içinde küçük bir plastik bilye de konulmuş. Bu da şöyle göstermeye çalışalım. Bu da mürekkebin yazarken sallanıp shakerlanmasını ve akıcılığını devam ettirmesini sağlıyor. Mürekkep çekmek için de şöyle pistonumuzu her zamanki gibi uca doğru alıyoruz. Daha sonra belirli bir seviyeye kadar şöyle belirli bir seviyeye kadar şişe mürekkebimize daldırıp mürekkep çekme işlemini yavaşça yapıyoruz. Yavaş yapmamızın bir avantajı tam dolum sağlamamızı yarıyor aslında. Oldu ki yarım doldu. Tekrar boşaltıp mürekkebi tekrar yavaş yavaş çektiğinizde tam dolum sağlamış olursunuz ve kalemimiz yazıma hazır hale gelmiş oluyor. Gövdemizi birleştirelim.
Evet. Şöyle ucunu da yakından göstermeye çalışalım tekrardan. Damak yapısını da. Evet, fine ucuyla gerçekten güzel ve estetik yazılar yazmamızı sağlıyor, bize eşlik ediyor. Evet sevgili kalem severler, yazının yolculuğunda bizlere eşlik edecek Moonman markasının N3 mavi çizgili dolma kalemini tanıttık. Markanın diğer modellerini markakalem.com'dan inceleyebilirsiniz. Yeni videolarımızdan ve yeniliklerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, yazıyla kalın.